Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün Edgar'ı 1000 kupa yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Edgar 999 kupa, şaka gibi. Ve şimdi tek hesaplaşmada Edgar'a 1000 kupasını yapacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Max'lar görüyorum. Ben pusacağım abi. Pusacağım. Hiç kimseye karışmayacağım. Mortis'e karışırım ama. Şu yükleri alayım be. Ondan sonra full pusacağım. Şöyle bir alayım şunları. Hadi bunu da alayım bari. Kaç. Full pus. 5 yüküm var şu an zaten. Full pusacağım. Aa, Kit de geldi. Kit 7 yük. Görmesin bizi. Gel lan. Hadi hadi hadi. 8 8 8 8 8. Karışık. Karışık. 9. Sadece şu Shelly'den korkuyorum. O yüzden Emz'e bulaşmayacağım. Shelly'yi öldürsün. Dur, Emz'e takım olayım ben. Ha, senle olmam. Dur Emz. Emzcik. Bak seni öyle bir döverim ki. Ama şimdi bir iki savaşçı kalsın. Bak kaşınma. Shelly kaşınma, seni kaşırım, tamam mı? Hani şimdi belki ultisine çok az vardır. Üstüne atlayınca bir atışa ultisi dolar falan diye. Korktum biraz. Bak oğlum, döverim seni. Süper şarj doldu. Ben bari pusacağım. Diğerlerine gideyim ben. Mesela oh, çok büyük bir hata yaptım. Çok hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım. Hata yaptım. Neyse, üçüncü de iyi. Ay yan tek ay tekrar oyna dedim. Neyse, bunda da birinci olalım. Yanlış, bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Max Edgar diyor. Bir sonraki videomuzda Fang'i maxlayacağım.
Şurada bir Rico vardı. Dur, şu yük benim. Aksesuar basmasın. Tamam. Hayır. Neyse. Neyse, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Neyse, boş ver. Ve görmüş olduğunuz gibi 1000 kupa. 1000 kupa Edgar'ımız. Bayağı da şey geldi. Şunları da hemen açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim klasiği aldıktan sonra dünya şöhreti oluyorum. Çok az kaldı yani dünya şöhreti olmama. Evet. 1000 kupa Edgar'ı da böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. 1000 kupa Fang videosu gelmesi için kanala like atın ve kanala abone olun. En yakın zamanda 1000 kupa Fang videosu gelecek. Hoşça kalın ve bay bay.